Siyaset yaptığını sanan, siyasetle Türkiye'nin sorunlarını çözme çalış, çözmeye çalışma iddiasında bulunan kesimler siyaseti kendi çıkarları için bir araca dönüştürdüklerinden dolayı siyaset devri bitmiştir. Yoksa siyaset bir toplumsal bilimdir, siyaset bir araçtır. Siyaset öyle kutsanacak bir şey de değil, ayıpsanacak bir şey de değil, horlanacak bir şey de değil, ötelenecek bir şey de değil. Siyaseti yürüttüğünü sanan kişilerin ve kurumların, hükümetin ve hükümet türevlerinin siyaseti kirlettiği, işlevsizleştirdiği, ortadan kaldırdığı için bu tabiri kullanıyoruz. Bu tür zamanlarda siyasetten öte bütün hakikatleri yalın bir şekilde dile getiren ve ifade eden bir dil kullanmak lazım. Bu dilin adı da hakikat dilidir. O zaman hakikat bağlamında değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, canlar, erenler, biz şu anda siyaset diliyle Türkiye'de bir faşizmle, Alevilik diliyle Türkiye'de bir Yezidlikle karşı karşıyayız. Siyaset dilinde faşist denenin Alevi dilindeki adı Yezid'dir. Ben Yezid dediğim zaman siz faşist de anlayabilirsiniz yani. O nedenle bizim bu ırkçı, faşist, tekçi, inkarcı, ekonomiden eğitime, sosyal yaşamdan kadın yaşamına, gençlik yaşamından kamusal alana kadar hemen her yeri kuşatan, tekleştiren, abluka eden, kendi kirli siyasetini alet etmeye çalışan bu terkçi, ırkçı akla ya da akılsızlığa ya da izansızlığa söylenecek bir sözümüz olmalı. Bu sözü bireysel de söyleyebiliriz, kurumsal da söyleyebiliriz. Ama bu söz örgütlü olmalı. Ama bu söz toplumsal karşılığı olacak bir şekilde söylenmeli. Burası bir dernektir, burası bir cemevidir, burada yol erkan yürütülmektedir. Bazılarımız ne yazık ki, ne günah ki, ne ayıp ki, cemevlerinde siyaset yapılmayacağını nereden çıkardılarsa, derneklerde siyaset olmayacağını söyleyip böyle kendince bir türedi akıl üretiyor. Arkadaşlar, siyaset burada olur. Arkadaşlar, buraya hakikati nakşedip Canları pahasına yolu yürüten, yol cümleden uludur, yoldan kopmayın diyen aşık-u sadıklarımız, erenler ve evliyalar siyaset yaptıkları için katledildiler. Pir Sultan Abdal'dan Hallacı Mansur'a, Seyit Nesimi'den Şah Kalender Çelebi'ye, Seyit Rıza'dan Alişer'e, Zarife Ana'dan Kadıncık Ana'ya kadar ulularımız, velilerimiz, analarımız hakikati söyledikleri için zalimin ve zulmatın hedefi oldular. Şimdi bizim iki tane seçeneğimiz var. Bu hakikati söyleyecek miyiz, temsil edecek miyiz, bu mirasın sahibi mi olacağız? Yoksa susup, susmakla da bu ırkçı faşist politikanın ortağı mı olacağız? İki tane seçenek. Burada bulunmak, buraya gelmek, burada oturmak, burada yola erkana katılmak, burada lokma paylaşmak, burada hizmet yürütmek, burada yönetici olmak, burada hakikatin davasının yürütülmesini sağlamak ibadet kabilindendir. Kim yapıyorsa bunu hizmeti hak divanına yazıla, yönetim kuruluna başarılar ola, burada hizmet yürüten, yol erkan yürütenlerin hizmetine niyaz ola.
Allah Allah.
Bu çok önemli bir şey arkadaşlar.